Seyahatimizin her adımında hep aynı büyük yatırımcılar karşımıza çıkıyor. Ve aslında bundan daha da güçlüler çünkü uçak benzini bunların petrol şirketlerinden veya rafinelerinden geliyor. Uçağın yapıldığı metaller bunların maden şirketlerinden geliyor. Yani ham maddeyi kazıp çıkaran iş kolunun da yatırımcıları aynı küçük grup. Aynı şekilde tarım şirketleri, bütün gıda endüstrisi bunlara dayanıyor. Dünyanın en büyük güneş paneli üreticilerine de baksak, petrol şirketlerine de baksak hisseler hep aynı şirketlerin elinde. Bilinen bütün tütün markalarını üreten tütün şirketlerine sahipler. Aynı zamanda bütün büyük ilaç şirketlerine ve ilaç üreten tıp kuruluşlarına sahipler. Metal üreten bütün büyük şirketler ve bu metallerin çoğunun kullanıldığı araba, uçak ve silah endüstrisi aynı büyük firmaların elinde. Elektronik eşyalarımızı üreten büyük şirketlerin, büyük depoların, internet alışveriş sitelerinin ve bu ürünleri satın almak için kullandığımız ödeme yöntemlerinin bile sahibi bunlar. Bu videoyu kısa tutmak için size buzdağının sadece tepesini gösteriyorum. Size gösterdiğim basit yolla küçük bir araştırma yaparsanız en büyük sigorta şirketlerinin, bankaların, inşaat şirketlerinin, telefon şirketlerinin, lokanta zincirlerinin ve kozmetik şirketlerinin az önce gösterdiğim az sayıdaki aynı büyük yatırımcılara ait olduğunu kolayca doğrulayabilirsiniz. Piramidin tepesinde şu ana kadarki örneklerde sık sık gördüğümüz sadece iki şirket bulunuyor: Vanguard ve BlackRock. Bu şirketlerin gücü hayal edebileceğinizin de ötesindedir. Bu ikisi bütün büyük şirketlerin hisselerinin büyük bölümüne sahip olmakla kalmıyor, bu büyük şirketlere yatırım yapanların da hisselerinin çoğuna sahipler. Bu onları tam bir tekel yapıyor. Bu şirketler yalnızca bütün filmleri, belgeselleri, programları yapmakla kalmıyorlar, bunları gösteren kanallara da sahipler. Demek ki yalnızca tüm iş kolları değil, bilgi akışı da seçkinlerin elinde.